Onun kuluysa hesaba çekecek. İnkarından dolayı da azaba mazhar kalacak. Evet. Şems suresi sekizinci ayeti kerime. Sonra da ona günahını ve takvasını ilham etmiş olana andolsun ki, ya ne güzel, günahını ve takvasını. Ya, günah işleyene ve takvaya yönelene. Sonra insana doğru ve eğri yolları göstererek onları kendi iradelerinde serbest bırakmıştır. İnsanlara vermiş olduğu duygular ve akıllarla insanlara göstermiş olduğu yolların, yolların iyisini ve kötüsünü ayırt edebilecek bir şekilde insanları yaratan Allah, sonra da ona günahını ve takvasını ilham etmiş olan andolsun ki demesi iyi ve andolsun demesi iyi ve kötü yolları gösterdikten sonra zatından başka günahı ve sevabı ilham eden biri daha olmadığına göre Allahu Teala burada da zatına yemin etmektedir. Evet.